Türkiye'de kadın olmak gerçekten kolay değil. Biz de e, çok önemli bir şekilde bir spor yapıyoruz ve kadın olarak bunu yaptığımız için de öncelikle bütün takım arkadaşlarımla gurur duyuyorum. E, ikinci olarak söylemek istediğim şey, çok önemli bir başarı elde ettik bu sezonda. E, ligde yirmi dörtte yirmi dört devam ediyoruz. Kupayı da sayarsak üç maçta orada kazandık. yirmi yedide yirmi yedi hiç mağlubiyet almadan yolumuza devam ediyoruz. Ve böyle anlamlı bir güne, e, çok önemli bir maçımız denk geldi. Bu maçı kazandığımız anda şampiyonluğu garantileyeceğiz. E, garantiledikten sonra da gerçekten bu galibiyetin, bu şampiyonluğun bütün kadınlara o anlamlı günde olması benim en büyük dileğim.
Sezonun başından ta ki bu ana kadar e, yaşadığımız duygular, heyecan, e, bu sahada seyircilerle hep birlikte tarifsiz e, diyebilirim yani. Takım olarak büyük bir başarı elde ettik. E, bunu başarmak kolay değil tabii ki. Sahada, ver, sahada vermiş olduğumuz mücadele e, sonucunda bu başarıyı yansıttı. Takım olarak mutluyuz. Bunu e, bütün kadınlarımıza, e, kız çocuklarımıza e, sekiz Mart Kadınlar Dünya Günü'ndeki e, maçımızı hediye ediyoruz.
Öncelikle sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Kadınlarla çalışıyoruz. Hepsi emek veriyorlar. Ee, sezon başında birinci Lig, Süper Lig hedefiyle yola çıktık. Ee, iyi bir kadro kurduk. Çok karakterli oyuncular, çok iyi bir staff. Ee, ve gereğini yaptığımızı düşünüyorum şu ana kadar. sekiz Mart'ta Burhaniye maçımız var. Bu maçı kazandığımızda matematiksel olarak Süper Lig'i garantilemiş oluyoruz. Bizim hedefimiz bunun yanında bu ligi namağlup bitirmek. Bunu yapacak ekibe ve oyunculara sahibiz. Bunun için uğraşacağız. Ama buraya herkesin gelme amacı çok uzun yıllardan beridir bu yörenin hak ettiği Süper Lig'i buraya yaşatmaktı. Ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.